Evet, merhaba sevgili arkadaşlar. YouTube'a hoş geldiniz tekrar. Ben buradan Almanya'dan size bu kısa videoyu yapıyorum. Almanya'ya geldim. Dün saat on bir buçuk gibi falan indim İngiltere'den. Yolculuk çok iyi geçti. Hiçbir sorun olmadı. Bir tek Almanya e, altmış bir nolu otobanda büyük bir kaza vardı. Araç yan, ara, araba yanıyordu. Araba mıydı, kamyon muydu, neydi bilmiyorum. Ee, orada bir gecikme oldu. Onun haricinde feribotta bir e, feribotta bir iki saat bir gecikme oldu. Onun haricinde her şey yolundaydı. Ee, yarın yaş günüm olduğu için yarın burada, yani yarın da burada kalacağım Almanya'da. Ee, elli, elliyi devireceğiz yarın. elli yaşıma giriyorum. Ee, Pazartesi nasipse sabah erken yola çıkıyorum. Güzergahım Almanya, Avusturya, Macaristan, Sırbistan, Bulgaristan, Türkiye olacak. Vinyitelerimi aldım. Ee, Slovenya, Hırvat üzerinden konuştuk. Ama e, söylediğim güzergaha karar verdik. E, yani fazla gümrük görmemek e, nedeni görmemek için bu yoldan gideceğim. E, videolara baktım. Al-, Türk, İngiltere, Almanya ayağını GoPro'da bayağı e, çektim. Ama editler e, bayağı zaman alıyor. E, dolayısıyla İngil-, Türkiye'ye döndüğümde hem zamanım olacak bol bol. E, güzel bir e, montaj yapıp onu tamamıyla e, koyacağım. Ama gümrüklerden böyle kısa video yapmayı düşünüyorum montajsız. Dolayısıyla bir e, hata, bir yanlışımız olursa affola. E, umarım videoları beğenirsiniz. Şöyle şimdi gezdireyim ben sizi. Yani gezdireyim derken buradayım. İşte abim geliyor şu an. O da bahçeyle uğraşıyor. İşte emeklilik maalesef böyle e, boş durmuyorsun. Ne yaptın?
Ha? Çöpleri attım.
Ağacı kessin.
Ha.
Ay.
Şeylerini attım.
İyi. İşte abim de burada yaşıyor. Ne kadar oldu senin şimdi burada olalı?
yirmi.
Bu ev yirmi.
Ha, yirmi, yirmi sene oldu alalı.
Ama Almanya
elli.
elli yıl. Yani işte. Bu da bizim küçük Akitamız. Arabamız burada. Hala yüklü. İşte dün kediler çıkmış üzerine. Ama çizik falan olayı yok tabi. Araba leş gibi. Herhalde bir çıkmadan yıkatırız. Yok ya, makineye sokarız. Bakalım yengem neler yapıyor.
Getireceğim yemekleri ben.
Yenge, yengem bana hazırlık yapıyor galiba. Bana mı yapıyorsun yenge bak?
Ha, Yücel bak.
<laughs>
Bunlar küçük poğaçalar.
Oh, yolluk bunlar bana.
Oh, bak bak gel. Pidelere bak, pidelere bak.
Eyvah eyvah eyvah. Of, dumana bak.
Allah!
Vallahi billahi.
Kıymalı ve peynirli.
Oh, ellerine sağlık.
Ya oğluşa yolculuk.
Sen ne zamandan beri buradasın yenge?
yetmiş yedi.
yetmiş yedi. kırk üç yıl.
Ya.
Vay.
kırk üç yıllık da evliyim.
Tabii evlendim, buraya geldim. Doğru işte.
Evet. Mutfağımın da bütün dağınık.
Şöyle bir dolanabilirim değil mi? Yok canım, ne dağını. Arkada bahçemiz böyle. İşte size ağacı göstereyim. Söktüğümüz ağaç. Burada bir ağaç vardı. Şu yeşil var ya, onun gibi bir ağaç vardı. Kurumuş, onu çıkarttı. Evet, Almanya'da böyle geçiyor işte e, ikinci günümüz. E, dedim ya, iki tane GoPro vardı e, arabada. Hafıza kartı arıza yaptı. E, dolayısıyla önden çekim pek fazla yapamadım. Media Markt'a gittim işte, e, bir kart aldım. E, yüz yirmi sekizlik. Orada sorun çıktı. Bir elemanlarla tartıştık. Fiyat e, uyuşmazlığı vardı. E, tezgah asıl, asıl asılan yerlerde e, yirmi sekiz euro yazıyordu e, yüz yirmi sekizlik kart. Kasaya gittik. Kasa zaten bir herhalde bir yirmi otuz kişi sırada vardı. Biliyorsun bu korona yüzünden e, herkes e, sıra mesafe, sosyal mesafe olayı var. Kasaya gittik, otuz iki euro dedi. İtiraz ettik. Tekrar geri gittik. Ödemiş bulunduk. Sonra tekrar sıraya girmek zorunda kaldık falan fişman derken bayağı bir küçük bir tartışma yaşadık. Ee, neyse bir dört euro geri aldık e, şeyimizi. Çünkü yani sonuçta prensip olayı. E, vitrinde ne yazıyorsa fiyat, onu aslında vermeleri gerekiyor. İngiltere o şekilde. Yani fiyat neyse, hata yapıldıysa onun, onun e, şeyinden o fiyatı uygulamaları gerekiyor. Ama burada maalesef öyle bir olay olmadı. Ee, yani işte yarın, ha, bu akşam tıraş olacağım. Arkadaşıma gidiyorum Stuttgart'ta.
Ya pakete benzer mi?
Ee, o da iyi bir e, ustadır. Bizim meslektaşımız. Eğer Stuttgart bölgesinde, neredeydi o? Böblingen tarafında değil mi?
Böblingen.
Böblingen tarafında e, Cansı Barbershop, Şehzat. Eğer o bölgede oturan varsa e, ona gitsin. İyi bir ustadır, iyi bir berberdir. Gidip saçları keseceğiz. Akşam da misafir olacağım. E, yemek yiyeceğiz. Yarın bilmiyorum. Yarın işte doğum günü, bir pasta keseriz herhalde. Pazartesi sabahtan. Ben kaç gibi çıkarım abi?
Beşte, dört buçukta.
Eyvah eyvah. <laughs> Sabah ezanında e, dört buçuk beş gibi artık sıla yolumuza devam edeceğiz. E, dediğim gibi videoları Türkiye'de artık e, montaj yapacağım. Çok uzun. E, güzel bir şey yapmayı düşünüyorum. Böyle acele etmeden. E, güzel montajlı şey hissedersiniz. Ama böyle kısa kısa videolar koyacağım e, gümrük kapılarından. E, varsa bir sorunlar, yaşanan sorunlar oradan takip edebilirsiniz. Hadi görüşmek üzere. Hoşça kalın.